Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Kimleri görüyorum? Hoş geldiniz. Hey! Hazır mıyız? Çöpçüler diyoruz. Hey! Aşktan yana şansım yok. Ağlıyorum, derdim çok. Aşktan yana şansım yok. Ağlıyorum, derdim çok. Aşkımı kaybetmişim. Sordum sordum bulan yok. Aşkımı kaybetmişim. Sordum sordum bilen yok. Dün gece çok aradım. Aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler. Dün gece çok aradım, bir türlü bulamadım. Kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler. Hey!